Merhaba arkadaşlar. 22.07.2023 Edirne Enez Karaincirli Köyü sahilindeyim. Sessiz konuşmaya çalışacağım. Burada konaklayan arkadaşlar var. Kamp yapan arkadaşlar. Bugün hafta sonu cumartesi. Yarın pazar. O yüzden kampçılar gündüz denize girdiler. Gece 3 tane grup kaldı burada. Ve gruplarda kalabalık. 8 kişilik, 10 kişilik gruplar. Bir grup burada. Biri burada. Diğerleri de burada. Ben de yukarıdayım. Biraz yüksek bir alandayım. 10 metre kadar yukarıda bir tepelik alandayım. Tepenin düzlüğüne daha önce düzeltmişler, çadır kurmuşlar buraya. 4-5 tane düzlük alan var. Onun bir tanesine yerleştim. Motosikletimi çıkarabildim buraya. Buradan hem seyir olarak güzel oluyor, hem havadar, hem de ayağımın altında kum yok arkadaşlar. Sahil çok kumlu oluyor. Burası biraz daha temiz bölge. Kumun içinde değilim en azından. Ve gece haberleri vermek istedim size. Hafta sonu tatile çıkarsanız kamp yapın. Arkadaşlar mutlaka geceye kalacaksanız, gece geçirecekseniz mutlaka sinek kovucu alın. BİM'de satılıyor. Bilginiz olsun. Eczanelerde de bulabilirsiniz. Mutlaka alın. Bugün dün akşam rüzgarlıydı. Sivrisinekler fazla yoktu piyasada. Çok rahattım. Fakat bu akşam rüzgar yok ve aşırı derecede sivrisinekler çöktü. İlacımı sıktım ve rahat rahat oturuyorum. O yüzden bilmeyenler için söylüyorum. Kamp alanlarına gidecekseniz mutlaka sivrisinek kovucu fıs fıs alın yanınıza. Kollarınıza, bacaklarınıza sıkıyorsunuz ve rahat bir şekilde rahatsız olmadan takılıyorsunuz. Bu da kısa bir bilgi olarak burada kalsın istedim. Hepinize hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.